Neyse gel dedi video çekelim filan. Dedim 100 liradan aşağı dedim gelmem zaten. O da
Of! <laughs> Sergen. Lan koydum lan. <laughs> Ne zoruna mı trek?
komik mi?
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Beyler bugün %100 hassasiyetle oynayacağız. Yanımda Sergen var. Sergen hoş geldin. Sergen.
Heh. Sesim gelmiyor mu?
<laughs> Lan Sergen ben diriliş takmışım.
Bir saniye. Ne tesadüf, ben o gidiyorum ister.
<laughs> O gidemez yok olsun ya. Bir dakika bir dakika.
Bir saniye.
Sen hassasiyeti bir yap bakayım. Beyler hassasiyet olayını Cenk yapmıştı. Ama ondan önce, ondan bir ay öncesinde benim zemzeme attığım mesajdır ya. <laughs> Tamam yani içeriği çalmadık. Ben hep birisiyle yapmak istiyordum.
He.
Mehmet'in de sıkıntıları vardı. Kardeşi herhalde ekipmanlarını götürmüştü turnuva için falan. O yüzden çekemedik onunla. Ben de dedim Sergen'le yapalım bunu. Sergen, hassasiyeti ayarlıyorum.
Ne ip ne ya? Bir sırada benim mi buldun ama?
Ne oldu lan? <laughs>
Gençler zaten şu an para alıp geldim, yoksa hayatta gelmezdim, onu da söyleyeyim mi?
Aynen beyler, ücret ödüyorum kendisine. Dur oğlum, nasıl bir hassasiyet? Ayarlıyorum beyler. Ben hassasiyetimi ayarlıyorum şu an.
Vallahi benim %100 değil mi?
Oha oğlum, 10'da falan oynuyorum ben ha.
Lan %100 yapacaksın.
Bu nasıl 100 olacak lan? Ya dur şunu. Tamam dur.
Ben alışayım zaten, %80 oynuyorum ben.
Tabi tabi oğlum sen var ya yalan söylüyorsun. Beyler bu beni trolleyecek.
Ya vallahi billahi %100 lan, Allah çarpsın. Yok lan oğlum, salak salak.
Bak %100 yaptım tamam mı? Fareyi kıvırdatmaya korkuyorum şu an.
Çocuk gitmiş lan amına koyayım. Diriliş almışım, bir de gelmiş bana diyorsun ki bu çocuk beni trolleyecek.
Oha trick shot. <laughs> Oğlum bir dönüş yapayım diyorum. Nasıl dönüyor? Sergen bak. Dur gidemiyorum. <laughs> Gidemiyorum. Bak bak bak.
Kamil ya.
Sergen başlarım sana ha.
Git git. Gençler şimdi şunu size söyleyeyim, şu an arka planı büyük ihtimal görmüyorsunuz. Ersin orayı kesti, bilgisayarın yerini falan değiştirdim. Video çekmiyorum. Kısa süre, ya kısa süre demeyeyim de.
<laughs> Bu ne?
Yeni bilgisayar aldığım zaman sıfır ekipmandan yani stüdyo kuruyorum gençler, haberiniz olsun. Stüdyo ile birlikte geri dönüş yapacağım. Bunu Ersin'in kanalından söyleyeyim.
Aynen. Pirimin eksi.
Ersin'den daha güzel videolarımız gelecek. Ama stüdyo tarzında olacak.
Sergen lan o var ya hassasiyet %100'de. <laughs> Lan nereye takla atıyorum görmüyor.
Kur'an çarpsın %100'de.
Ya bir git oğlum dümdüz ateş ediyorsun lan.
Şöyle bir şeyim var oğlum benimki. Şey.
Pahalı masum. <laughs> Söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
Sergen. Ulan bir sağa dönüş yapıyorum, 360 dönüyor. Lan oğlum.
Oy oy.
Senin ben yalanına var ya. Sen şerefsizsin bak.
Al bir dakika dur bir saniye. Ya almamış mıyım bir saniye dur bakayım.
Ya yap şunu %100.
Bak Kur'an-ı Kerim çarpsın bak. Annem hani bu kadar büyük eminim Kur'an-ı Kerim çarpsın ki %100'dü. Yalan söylemiyorum yani.
Gel lan buraya. Bir dakika bir dakika. Ben şimdi anlarım. Kurt ol lan. Yo insan tamam, insan fark etmez. Bir bak dur yerinde. Bir sağa dönüş yapar mısın? <laughs> Lan ben senin yalanına var ya.
Tamam işte. Vallahi lan.
Yalan. Yalan oğlum.
Lan vallahi yalan değil.
Koş lan bir yere koş git. <laughs> Oo gidişe bak beyler. Oğlum. Ben nereye takla attığımı bilmiyorum. Adam nasıl gidiyor? Neyse. <laughs> Bak bak ooo gidişe bak gidişe.
Lan vallahi %100 değil lan.
Oğlum böyle bir şey yok.
Ben alışığım alışık alışık.
<laughs> Ben oranı... <laughs>
Ben alışığım müptezel.
La bir git ya.
Müptezel deden çok güzel.
Dur dümdüz gitmeye çalışacağım bak. Dönüşe bak. Lan.
<laughs>
Ya Sergen bir git Allah'ın. Düzelt şunu ya.
Vallahi billahi %100 deme kardeşim.
Hadi oğlum ya.
Kur'an çarpsın %100 deme. Yemin ediyorum ağlama bu kadar ya.
Tamam. O zaman DPI'yi düzelt.
Her geldiğimde ağlıyorsun ya. DPI ne lan? Ben daha DPI'yi bilmiyorum ne olduğunu.
Bak şu an mesela öküz gibi dönüyor. DPI'yi mesela en aza aldım şu an.
Oğlum senin DPI'den haberin mi var lan? Hayır.
<laughs> Tabi lan. <laughs> Tırrek. Neredesin oğlum? Bak ölmeyeyim. Lan <laughs> ya bir döneyim dedim. Ya legit erkeklik mi lan?
<laughs>
<laughs>
Lan kaşar bana dedi gençler videoya girmeden önce dedi ki şeyi takarız işte ateş barutu takarız, bir baktık adama bak taktığı şeye bak.
Keseceğim buraları.
Vallahi tüm video boyunca bunu söylüyorum. Evet arkadaşlar daha demin bir tarafa kesti.
<laughs> Tamam tamam. Kesmeyeceğim. Ya bir git ya.
Lan Allah belanı versin izleyici.
Var ya yalan yalan. Beyler devam da.
Evet arkadaşlar şimdi ben normalde gelecektim yatacaktım. Ersin beni aradı dedi gel kanki dedi video çekelim falan. Adam yok ya şimdi bunun yanında yani yoksa çağırmaz ama.
Oo aldım.
Neyse.
<laughs> Beyler çok mutlu oldum şu an.
Ama çok mutlu oldu şu an. Neyse gel dedi video çekelim filan dedim 100 liradan aşağı dedim gelmem bu saatte. O zaman.
Of! <laughs> Sergen. Oğlum ne koydun lan? <laughs> Ne zoruna mı?
Komik mi?
Trek.
Tırrek göte bala vurdun lan.
Bak bak bak. Oo.
Ya siktir git hassasiyeti düzelttin değil mi sen?
<laughs> Yok vallahi düzgün.
Beyler elimden geldiğince kıpırdam.
Oğlum sen o zaman bundan sonra böyle oynuyorsun. Hani normalde adam vuramıyorsun, böyle en azından 2-3 adam vuruyorsun.
<laughs> Kudur. Dur şuraya geçme. Lan oğlum bak düz vuruyor.
Sen kıdı.
<laughs> Legend ne lan?
Çok iyi. Bak yamuk vurdum.
Erkeklik mi lan bu yaptığın?
Vurmadım. İran bayağıdır oynamam da hafif de olsa.
Ya.
<laughs> Resmen troll videosu çekiyorum şu an.
Normalde olsa ne quick yerdin. Nasıl?
Şu an resmen troll videosu çekiyorum ya.
Ne troll oğlum? İki kafa yedin konuşma.
Oğlum ölüp ölüp duruyorsun.
İki kafa yedin konuşma, tamam mı?
Seni kutlu.
Ya.
<laughs> Aa ezik.
Lan var yürü git lan. Hiç alakası yok var ya.
Ezik.
Sen şey açmışsın.
Açmışım ya.
Beyler bunda hassasiyet yok. Keşke bir yanında olsaydım ya.
Ya Kur'an-ı Kerim çarpsın var bak, bu kadar büyük yemin ediyorum. Sende de like var amına koyayım.
<laughs> Ya he. Beyler lag var mı? Yok. Şerefsiz. Adam mısın lan?
<laughs> Ezik. Ezik lan.
Ben millete gösteriyorum lag var mı diye.
Ben de millete göstereyim mi?
Bak bak trickshot atacak bak çünkü hassasiyet <laughs> kapalı.
Millete gösteririm de yani. Video çekemiyorum. Video çeksem zaten gerizekalı kardeşim şey yaparım yani. Normal kendi kanalıma video atarım.
Abi. <laughs> Ya bir bandicam alacaksın ya. Bak nereye takla atıyorum bilmiyorum ha. Vur artık, vur artık ya.
Sazan lan bu. <laughs> Sazan diyorsan biri, sazan diyorsan ikiyi. Her türlü sazan bu. Püh.
Trek.
Acısı hatırlatır bütün sikenleri. <laughs>
Oha Sergen, oha oğlum. Bana düzenleme yaptırma.
Gençler niye böyle konuşuyorum? Buraları büyük koyacak şimdi 2 saat uğraşacak. <laughs>
<laughs> Nereye takla attım?
Sen var ya, yemin ediyorum yani bir bok yaptın yani.
Ha. <laughs> O, dümdüz tutuyorum vallahi <laughs> mouse'u dümdüz tutuyorum.
Daha demin önünü görüm. Gelsene kaşar gel.
<laughs>
Gel aşağı gel.
Tamam. Neredesin lan? Nereye sık? <laughs> Oha! Beyler zaten şunu söyleyeyim. Bu beni trollüyor büyük ihtimal. Çünkü bu şekilde oynayamazsınız. Hani bayağı bir prof olmanız lazım.
Bak.
Lan akıllı bak, küfür etmek istemiyorum. Ben zaten %80'de oynuyorum bak. %80'de oynuyorum.
Ya %80'de kimse oynayamaz. Kimsin oğlum sen?
Ben Sergen zor oldu. I want to play game.
Wolf Team'in kurucusu musun lan sen? %80'de oynuyor. Bak.
Ne alaka?
Nereden atıyor bilmiyorum.
Wolf Team'in kurucusu oyun mu oynuyor amına koyayım?
<laughs> Oynamıyor mu oğlum?
Adam oturduğu yerden paranızı yiyor amına.
Yapıp attı mı yani? <laughs> La bir git oğlum, neyle vuruyorsun lan?
Sazan lan bu çocuk. Ne?
Oo, Legend.
Oo, ne
Okay. Yeah, come on. Çıksana oğlum, adam mısın? Ay şerefsiz.
Kamil lan bu. Kamil diyorsan biri, demiyorsan basma.
Gelsene erkek gibi. Bak ya. <laughs> Neredeyim lan?
<laughs> O da ya.
Ya sen ne şerefsiz bir insan çıktın.
<laughs>
Beyler bir 40 puanlık daha yapacağız ona göre. <laughs>
Yok ya, öyle bir şey yok ya.
Yeğenim basmıştı odaya ama.
He diyorsun 10 dakika olsun diyorsun. <laughs>
<laughs> Oğlum sen ne şerefsiz bir şeysin lan böyle. <laughs> Neyse Sergen, geldiğin için sağ olma.
Ya dedim.
<laughs>
Ne demek?
Şerefsiz.
Bir daha çağırma beni, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Çağıracaksan da biraz oynamayı öğrenin nasıl? <laughs>
Bak buraya hiç tepki vermeyeceğim çünkü sileceğim bu kısmı. <laughs> Hiç tepki vermedim kameraya.
Evet, oynamayı öğren. <laughs> Ondan sonra çağır.
Neyse arkadaşlar. <laughs>
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Ersin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.